Kardeşim burada ne toplantınız var mı?
Topla lan topla, kaç canla kaç.
Dur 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 lan dur, sakin ol. Oğlum sen bizim ağzımızı mı arıyorsun lan Bumcuk Onur? Şş, bana bak biz zaten burada toplantı yapıyorduk. Sen geldin oturdun. Nereden buldun lan burayı?
Kısmet tamam mesela. Bu gördüğünüz ne kadar bilginiz var mı?
Kaç taşlı lan bu? Frodo bile görse yemin ediyorum çatlar, nazara gelir, geberir gidersin lan. Nereden buldun bunu lan?
Nişan yüzüğü.
Oğlum sen nişanlı değil miydin lan?
Değilmişim. Ay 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 söz gelmiyor. Uyandırmamışım. Nişan var da benim nişanım çıktı.
Hayırlı olsun kardeşim. Yalnız yüzüğü ters takmışsın. Kadın yüzüğü o.
Nişanlımın yüzüğü. Kendimin yüzüğünü verdi, babasının sözü kendisi aldı. Kaybettim diye benim nişanlı yüzüğü lan. Bu numaralara düştüm mü? Bu sizin ayıbınız.
La arkadaş şu yüzüğü satsak buradaki herkesin nişanını düğününü yaparız ha. O nasıl bir yüzük ya? Vallahi gözüm alıyor bakamıyorum ha.
Elinden tutmadınız hiçbiriniz. Sahip çıkmadınız. Az daha ekibimden yardım etmiş olacaktım. Filmi izleyene kadar inanmadınız mı?
Onu hiç hatırlatma, çok moralim bozuluyor.
2000 liraya satarım dedi galiba lan. Oğlum bu çocukla konuşmak zihin açıyor ya. Ortaya belli belirsiz kelimeleri atıyor. Onlardan anlam bütünlüğü içerisinde uygun bir cümle kuruyorsun. Bir nevi beyin jimnastiği yani.
Anlatayım ya, dinleyin o günü. Nişan Kimse adına... Kafaya takılmış. Sana tamamen göre bir şey. Birisi küçük atlayamıyor, birisi top küp şeker. Bu ne ya? Nişanlım baklava yaptırıp gelen akrabalarım var benim. Bizde nişanlı takı takamaz normalde.
Yalnız nişanda takılanlar kız tarafının olur Onur.
Nişanı attığın zaman o külçeler gider bilesin.
Küp şeker, onlar da mı?
Ben kız tarafının o kadar çirkinleşeceğini düşünmüyorum. Küp şekerleri kesinlikle sana geri verirler Onurcuğum. Muhtemelen onlar küp şekerlerin sırrını çözmekle meşguldürler ya. İlk akla gelen olabileceğini düşünmemişlerdir bile.
Lan arkadaş olaya bak ya. Kız alıyorsun küp şeker takıyorlar ya. Ailede bir isteksizlik var sanki. Sanki son dakikada aramışlar da evden çıkarken eline ne geçerse onu almış onu takmaya götürmüş gibi.
Baklava getiriyor diyen var lan.
Süt getiremem, meyve suyu, kolonya.
Abav! Erkek tarafı geçmiş olsuna gelmiş. Kız evinin kederini paylaşıp teskin etmeye gelmişler yani.
Arkadaşım siz daha önce hiç kız aldınız mı lan? Sülalenize hiç gelin geldi mi sizin?
Mitos mu böyle? Tabii geldi. Ama böylesi çalışmaya ailece şaşkınız. Bir ay şaşkın tabii bir çalışsak.
E anlat bakalım bundan sonra ne oldu? Şş, bana bak, külçelerden birini atsaydın ya cebine.
Dördünü aldım oğlum. Sonra babası geldi. Kapıda kurmaya başladım. Evet, dedi.
Ne dedi lan, ne dedi?
Tutun kapıyı gördüm ya. Benim sosyal deney olarak çıktık. İşimi kızın gönlü var dedi. Artık sen kendine sese kadar işi havalı olsun.
Ne dedi, ne dedi?
Kardeşim senin bu kayınbabadan ne değişik, ne saçma sapan bir insanmış ya. Kucağında külçe altın olan adama SSK'lı iş nedir ya? Bu nedir ya?
Bu yüzden böyle giyindim. Verdim kararımı. Bir çocukluk hayalim gerçek olacak. Hayalimdeki mesleği buldum.
Lan arkadaş bu adam geçen ay benim hayalimdeki mesleği yapıyordu. Ondan sonra sıkıldı bıraktı. Allah bilir bunun hayalindeki meslek bundan daha iyi ne olabilir acaba? Ne o ne?
Otobüs şoförü.
Onurcuğum, senin ben cibilini cibiliyetini sağdan soldan sikeyim, önün arkan başkasına kalsın. Otobüs şoförü dedi ya. Lan aman kodumun tombul pigmesi.
Rahat, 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 rahat. Patlayıcı var burada lan, bir rahat durun ya.
Bırak bunu ben keseyim şunu şurada.
Olsun olsun. İçindekini dökmüş oldun oğlum, fena mı?